Herhangi bir katı madde ısıtıldığında maddenin molekülleri birbirinden uzaklaşarak madde sıvı hale geçer. Maddeye ısı verilmeye devam edildiğinde sıvı molekülleri arasındaki bağlar koparak madde gaz haline geçer.
Gaz halindeki bir madde ısı verdiğinde moleküller birbirlerine bağlanarak sıvı hale geçer. Madde ısı vermeye devam ettiğinde moleküller birbirlerine iyice bağlanarak katı hale geçer. Bu olaylara hal değişimi denir. Grafikte birinci ve üçüncü aralıklardaki doğrular eğri de olabilir. Eğer madde düzenli olarak ısıtılıyorsa doğru, düzensiz ısı veren ısı kaynağıyla ısıtılıyorsa eğri olur. İkinci ve dördüncü zaman aralıkları kesinlikle yatay bir doğru olmak zorundadır. Grafikteki zaman aralıkları ısıtılan maddenin kütlesine ve ısı kaynağının şiddetine bağlıdır. Kütle küçükse zaman aralığı kısa, büyükse uzundur. Isı kaynağının şiddeti küçükse zaman aralığı uzun, ısı kaynağının şiddeti büyükse zaman aralığı kısadır.